Hepinize selamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video atma fikri geldi aklıma. Dedim kardeşlerime ne atayım ne atayım. Lan dedim sezon üç geliyor Arena Breakout'ta. Bir dedim paylaşayım. Onlar da bilsin. Sezon üç gelmeden önce her şeyden ilk haberiniz olsun. Canlı canlı test serverına katıldık içerik üreticisi olduğumuz için. Bunları sizinle paylaşacağız. Yeni harita için de arkadaşlar yarın bir videomuz gelecek. Yarınki videoda yeni haritayı yeni silahlarla beraber işte bu videoda seçin siz hangi silahla oynamamı istiyorsanız. Yeni gelenlerden A U G var, Groza var, FAMAS var, bir de Thompson'a benzeyen bir silah var. Siz hangisiyle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hala kanalıma da abone değilsen bir abone oluyorsun. Bir de bildirimleri açıyorsun kardeşim benim. Bir de şu an durdurup şu videoya bir like atarsan çok mutlu olurum. Şimdi peşin peşin geçelim. Sezon üçte bizi neler bekliyor? Harita geliyor bir tane. Silahlar geliyor. Öncesinde biz şuradan şeye bakalım. Bizi ne ilgilendiriyor? Beleş elbise. Sezon mağazasına direkt tıklayıp yeni elbisemize bakalım. Usta kademesinde açılıyormuş. Açılmadığı için giyip, yani ustaya kadar kasmadığım için giyip bakamayacağım. Bakalım ustaya çok varmış ya. Kasamayız. O yüzden şöyle yapalım hemen. Şuradan bakabiliriz. Özelleştirden elbiselere bakabiliriz. Hangisiydi o? Bu değil. Bu mu? Sanırım bu. Evet evet. Yo, bu Royal Pass elbisesi olması lazım. Şu, evet. Elbise fena değil. Bunu sezon puanlarıyla alabileceksiniz. Fena değil. Beğendim. Orada yenilik sadece bu var. Onun haricinde gelecek bir şey yok herhalde. Savaş biletine bakalım şu şekilde. Elbisemiz bu şekilde. Zaten yani bunlar şöyle bir para var bir iki tane de bunlar etki gör diyelim bakayım. Kolon frekasyonunun özel para birimi. Bunu kolondaki kişilerle takas ederek çeşitli özel frekasyon malzemeleri alabilirsin. Her yeni sezon başında yenilenir. Sanırım bu kişilerde yeni karakter açılacak iki tane. Onunla alakalı. Tam olarak bilmiyorum. Siz anladıysanız yazarsınız yorumlarda. Yani çok bir değişik bir şey yok. Diğer sezonlarla aynı. Alınır mı? Yani zevk meselesi. Almak isteyen alabilir. Silah kutusu falan veriyor. İşte güvenli kap veriyor mesela. üç günlük veriyormuş. Keşke bir haftalık yapsalardı ya. yüz altmış lira veriyor insanlar. Yani şu şekilde bir şapka verecek. Yani kıyafet sondaki gibi zaten. Aynen. Silah kutusu falan veriyor. İşte bunlar klasik bildiğimiz şeyler. Royal kutumuz da bu şekilde. Şöyle gelelim karaktere. Evet, A U G'umuz var arkadaşlar. Şu şekilde yeni bir dürbünüyle beraber geliyor. Yani dürbün dokuz bin liraymış bu arada. beş elli altı kullanıyor. V S S'te şu şekilde bir laz-, şeyimiz var. Yeni termal geldi, küçük termal. Aslında bunları deneyebiliriz. Yarınki videoda deneyelim bunları. iki yüz on bin lira olmuş. İşte bu şekilde bir termal geliyor yeni. Groza'mız var bu şekilde. Yani dokuz otuz dokuz kullanıyor. Keşke yedi altmış iki kullansaydı. yedi altmış iki elli bir vuruyor ama çok vurmuyor da diyebiliriz. Ama fena değil yani yine. Groza keşke yedi altmış iki gelse kullanırdım sürekli. Yine kullanacağım ama Groza hoşuma gitti. Çok fazla tepme yok falan. FAMAS var. FAMAS'ın şarjörünü beğenmedim. yirmi beşlik şarjör kullanıyor şu şekilde. Onun haricinde başka hiçbir şarjör kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım başka. Şöyle Thompson'a benzeyen Suomi diye bir silahımız var. Bu da fena değil. İş görür, iş görür. Şu şekilde bir R P K'ya kalkan geldi arkadaşlar. Kalkan koyacaksınız. otuz canı var. Kaç seviye olarak gösteriyor otuz canı? Seviyesini yazmıyor. Yani bütün mermilerin verdiği hasara göre bir orantı sağlarlar. Onun haricinde yeni bir bir x dürbün gelmişti sanırım. Hızlı kuşan yapalım. Yapamıyoruz. Şu şekilde yeni mermilerimiz var arkadaşlar. Bunları alamıyoruz şu an. P A P geliyor dokuz otuz dokuza. beş elli altı kırk beşe de A birden gerçekten şikayetçiydik. Öldürmüyordu. dört seviye kaska tek atmıyordu diğer mermiler gibi. Hani iki mermide bile ölmediği oluyordu. Ama A P mermi getirmişler. yedi altmış ikide olan A P mermiden. Delme seviyesi dört. Temel hasar elli bir. Yani iki seviye daha yüksek vuruyor sanırım. kırk dokuz vuruyordu A bir. Bunu ya aynen iki seviye daha yüksek vuruyor. Güzel oldu. Fena değil. En azından seçenek olur bizim için. A P mermi kullanırız. İhtiyacımız vardı böyle bir şeye. P A P mermi var. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Bu da elli dokuz. Yani şu yedi en, genelde bunu kullanırlar ya. altmış vuranı kullanırlar. Ortasına bir tane daha getirmişler P A P mermi. Eskiden vardı diye biri söylemişti. Ben hiç görmedim. Globalde hiç görmedim bu mermiyi. Belki vardır, gözüme çarpmadı. Şu şekilde yeni dürbünü de göstereyim. bir x gibi ama yani çok beğenmedim ben bunu, kullandım. Hatta şöyle video burada kesilecek. Şimdi hızlıca gidelim şeyde deneyimleyelim bunları. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Silahlarımız şu şekilde. Bu dürbün olacak. Dur. Bu yeni termal görüş dürbünü arkadaşlar. V S S'e belli silahlara takabiliyorsunuz bunu. Onun için Şu şekilde gösterelim. Kısa birer şarjör. Yeni termal dürbün bu arkadaşlar. Küçük gözüküyor ama biraz büyük gibi duruyor. Diğer dürbünden farkını çözemedim. Çok fazla kullanmadığım için. Ama fena değil yani. İş görür. Çok sekme yok, bakın gördünüz. Şöyle hemen yeni silahımız A U G'a geçelim. A U G'un yeni dürbünü de var bu şekilde. Bu dürbün güzel, ben hoşuma gitti. Sekmesi nasıl, beğendiniz mi? Şu şekilde şurada da göstereyim. Bir şarjör kullanacağız zaten. Hassasiyet fazla olmadığı için biraz sekebilir. Normalde bu kadar da sekmiyordu. Fena değil. Atış falan güzel. Ben beğendim. Sizler de beğenirsiniz. Diğer silahlarımızı deneyelim. Groza ile FAMAS'ı. Şöyle Groza gelsin. FAMAS'ın şarjörünün düşük olması kötü oldu ya. Şu şekilde hemen FAMAS'a geçelim. Şöyle bir şeklinde yapalım. E, güzel, fena değil ama yirmi beş mermi olması kötü oldu ya. Biraz fazla sekiyor gibi sanki. Groza'mız. Groza çok iyi silah da. yedi altmış iki elli bir olsaydı var ya muazzam olurdu arkadaşlar. Şöyle altı x'te biraz fazla sekiyor. Ama şu şekilde gördüğünüz gibi daha sade gidiyor, daha düz gidiyor. Sade'ye selam olsun burada. Yeni gelen bir tane hafif makinalı silahımız var. Suomi Thompson diyebiliriz ya. Thompson. Fena değil. Ayaklara çalışacaksın. Yani domdomu koyacaksın baba, ayaklara pa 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 saldıracaksın. Şöyle bir tane flare guncımız var. Bunun mermisi yoktu. Maç içinde deneyemedim hiç. Büyük ihtimal bununla drop çağıracağız. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Geçelim. Yeni gelen kendini kaldırma kiti falan var. Onları da göstereyim size. Onlardan da haberiniz olsun. Haritayı bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Haritayı yarın, haritayı yarın deneyeceğiz. Büyük ihtimal iki silah yaparım. A U G'la Groza yaparım. O şekilde deneriz. Yarın siz de haritayı görürsünüz. Güzel harita, ben beğendim. Gerçekten yakın fightlar muazzam olacak. Sizler de beğeneceksiniz. Şu şekilde pizza var. Etkinlik de gelecek. Bu pizza yani bırakıyorsun işte şeye, enerji dolduruyor sana, staminanız kolay bitmiyor. Hani kırmızı iğne var ya, onun gibi düşün. Onun gibi etki yaratıyor. Başka başka şuradan görebileceğimiz kalkan var demiştik. Onun haricinde pek dikkatimi çekmedi. Bir şey var mı? Yok. Paralar var işte. Şunlarla da şey yapıyorsunuz. Şuradan etkinliğe girelim, onu da göstereyim. Etkinlikte şurada buğday tarlası diyor. Bunu geç. Bu oyun içinde büyük ihtimal. Aynen. Burada kask alabileceksiniz arkadaşlar. Şöyle umarım altın kask çıkar.
Allah cezanı. Yani şu şekilde. Normalde bak, şuraya tıkladığınızda oran biraz daha yükseliyor ama şanslı üretim yaptığımda hata veriyor. Onu kullandırtmıyor bize. Sanırım bir sıkıntı var. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Şuradan deneyip bir daha deneyelim. Umarım sizin şansınıza. Gümüşünü çıkarttım, altını çıkartmadım. Bu silah için süsleme. Gümüşünü çıkarttım, onu koydum şeye. Şuradan şu şekilde al yaptığımızda bakayım. Yok, baskından alman gerekiyor. O kaskları bozduruyorduk biz bir şekilde ama. Üret dediğimizde neyse. Deneyimleriz onu. Yani kask bir şeyler bozdurup o şeylerden alıp çevirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim kaskı da. Satabiliyorsunuz da aynı zamanda o kaskı. altı bin liraya satıyorsunuz. Ben satmak yerine koleksiyona koydum. Koleksiyona nereden bakıyorduk? Hemen buradan bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde şurada gümüş kaskımız var. Bunu altı bin liraya satabiliyorsunuz da ben koleksiyona koymayı tercih ettim. Güzel altın kask daha tatlı duracaktır. Böyle de bir etkinlik geliyor. Buralarda bir değişiklik yok çok fazla. Bizi ilgilendiren bir ünvan geliyor, yeni bir tane. O ünvana bakmam lazım. Hemen ünvan burada. Özel operasyon A B Creators. Umarım alırız bunu. Yani şundan var, altın olandan var ama bu var bizde zaten. Diğerini de alırız umarım. Sizlerin destekleri sayesinde alırız. Hala like atmadıysam bir like atıp bir de kanalıma abone olursa çok mutlu oluruz. Gameplay videoları da gelecekti arkadaşlar. Zaten ben hala hazırda bir İngilizce kanalım var. Oraya üretiyorum. Ama Türkçe öğretmek istiyorum ya. Orada çok sesli konuşamıyorsun, anlatamıyorsun. Hani İngilizcem olmadığı için yapamıyorum. Sizleri de düşünmek istiyorum. Çekeceğim, anlatacağım, bilgilerimi paylaşacağım. Çok iyi oynayamıyoruzdur belki ama az çok bir bilgimiz var. Yine sizlere desteğimiz olsun. Bunu göstermiştik zaten. Şurada merak ettiğin şeyler var. Alabilsek muazzam olacak da alamıyoruz ki. Hata veriyor bakın. Şimdi anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir kırık kitim bu. Kırık kiti var. Hani tam olarak nasıl bir kit çözemedim. Zaten hali hazırda kırık kitlerimiz var ama hani niye bir daha bunları getirmişler? Acaba saniyesi mi düşük? Neden acaba? Bunu bilenler bir yazabilir mi? Aynı şekilde burada da T S M seti demiş. Bu da kırık için diyor.
Şöyle şurada bir tane daha kırık. Ölmüş birine ne yapacağız bunu? Kendimiz mi kaldıracağız acaba? Büyük ihtimal bu kendini kaldırmak kiti. Ölmüş birini kaldıracak. Ya da baygın birini yani ya kendini kaldıracaksın baygınken bununla. Büyük ihtimal. Tahminim o yönde. Onun haricinde orada bir şey yok. Şurada bir ilk yardım seti var. Yani ilk yardım setimiz zaten yeterince var. Ama alamadığımız için ha yaraları sarıyor bu. Yarayı da tedavi ediyor. Bandaj da aynı etkiyi mi gö- gösteriyor acaba? Diğerleri gibi. Diğerleri gibi sanırım. iki bine bakayım mı? Aynen bunun aynı etki gösterecek büyük ihtimal ya. Aradaki fark neymiş? Çözebilsek. Ha, iyileştirme hızı on sekiz saniye diyor. Yani on sekiz saniyede iyileştiriyor. Bu mesela otuz beş saniye diyor iyileştirme hızı. Oha. Yani biraz daha mı fayda ediyor? Şöyle bir iğnemiz var. Bu iğneyi bastığında ne etki gösterecek? Alabilsek süper olacaktı. Denerdik ama deneyemiyoruz. Ha, yaraları iyileştiriyor bu. Yaralandığında bu iğneyi bastığında yani şunun yaralı versiyonunu getirmişler. Büyük ihtimal daha sonra kırık içini de getirirler. Yenileme iğnesiyle aynı etkiyi gösterecek diye tahmin ediyorum. beş bin liraymış. iki bin lira yara. Hmm. Deneyimleyip görürüz. Yani bunları biliyoruz en azından gelecek böyle bir şey. Göstermek aşırı efor. Daha mı hızlı hareket edebileceğiz acaba? Enerji yüzde on veriyor. Hidrasyona yüzde kırk. Güzel, sevdim bunu. Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Var mı gösterebileceğim diye bir şey bakıyorum da şu an için yok arkadaşlar. İşte yeni gelen haritadaki anahtarların tamamını aldım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Bele-, bedava kasalarla beraber on beş tane falan kasamız var. Bol bol loot çıkıyor. Hani değerli item al-, atma olasılığı çok yüksek haritanın. Harita şu şekilde gösterelim. Haritanın da detaylarını yarın göreceksiniz içinde. beş tane, üç tane bot var. T V istasyonu diye geçiyor arkadaşlar. seksen bine on iki bin para istiyor. Yani ekipman değerinizin seksen bin olması lazım. on iki bin lirada koyan giriş parası veriyorsunuz. Şurada şöyle bir şey daha var. Bu güzel bir şey. Şurada bir ekipmanları yani baskın ekipmanın sigorta kartı diyor arkadaşlar.
<coughs> Buradan kullandığınız zaman bunu öldüğünüzde lootunuz geri geliyor. Ama sadece işte kaskınız, yeleğiniz, yeleğinizin içindekiler değil, silahınız, şarjörler geliyor mu bilmiyorum, denemedim onu. Silahınız geliyor, şey geliyor. Denemiştim daha önce, yüz binlik bir şey daha vardı burada. Bunlar neye göre alınıyor ama neye göre rakip takım alabiliyor mu lootunuzu? Alabiliyordur, öyle bir şey alamamazlık gibi saçma olur. Ama size de geri gönderiyor lootunuzu. Kartım üç tane kalmış, iki tane. Kullanımını onaylandıktan sonra yalnız M üç geçerlidir. Oyunun tahliye girişiminin başarısı sonunda sigorta kartı kaldırılır ve gereken. Evet, oyuncu postayı oyunun mevcut tahliye girişiminin başarılı halinde sigorta kartı kaldırılamaz. Ha, belli bir değere göre kart kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kartım olmadığı için, yani sekiz yüz seksen bin lira kartım olmadığı için kullanamıyorum. yüz bin üstü olduğu için büyük ihtimal. Sanırım o kart yüz bin üstüydü. Bitirmişiz. Termalle deneyecektim ben onu son gün. Deneyemedik. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Geldiğinde bir deneriz. Böyle bir sigorta geliyor arkadaşlar. Onun haricinde var mı görebildiğim bir şey? Arayüzden yok gibi. Cephanelik hücum modu var. Rush modu. Buğday tarlası demiş pususu. Bu şekilde de izolasyon modu var. Modlar geliyor yine. Güzel, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Sezon üçü beğendim ben. Güzel. Oynanır. Yeni harita gerçekten hard geçecek. Bu arada yeni harita muazzam ötesi bir şey. Çok beğendim ben. Umarım sizler de geldiğinde beğeneceksiniz. Güncelleme on dokuz Ocak'ta arkadaşlar. Kaçırmayın. Bir an önce güncellemenizi yapın, deneyimleyin. Gerçekten zevkli harita. Video bu kadar. Umarım her şeyi güzel bir şekilde anlatmışımdır. Beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmediysen hala bir beğeniyorsun. Bir de takip etmiyorsan abone oluyorsun kardeşim. Video atmaya çalışacağım. En son attığımdan beri yaklaşık iki üç hafta geçti. Farkındayım, biliyorum. Umarım da bol bol video atacağım. Görüşmek üzere. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Hangi silahla o haritada oynayayım onu da yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Cansınız, seviliyorsunuz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.